Selamun aleyküm arkadaşlar. Şuna bak şuna. Şalvar giymiş, gömlek giymiş, cağara içiyor. Çobanım belli kendini.
Anam diyor kardeş.
He sana diyorum kardeş sen.
Kardeş biz şehirde şehirli, köyde köylü. Köylü atamız ne demiş? Çete. Köylü milletin efendisi demiş değil mi?
Evet evet evet.
Ben şu benim şu adam, gördüğün adam benim tertibim. seksen üç doğumluyuz. Tertip kırk yaşına mı giriyoruz?
Evet evet evet.
Yaşlandık be tertip.
Yaşlandık ne yapak be?
Vallahi hayat var, yaşlanıyor. Ama sen benden daha genç duruyorsun ha.
Ya yok ya.
Dağ dağlar yaramış tertip.
Ya yok abi yok.
Ee, kekik mi?
Kekik yediğimiz ondandır ya. He biz kekik yiyor abi.
Kardeş dağlar kek bak kalmadı hep dağlar hep çam kalmadı, orman kalmadı ya.
Abi biz keçi sütü, keçi peyniri, kekik yiyor.
He.
Bizim işimiz o yani.
Peki bu adam ne yiyor göbeğe büyümüş?
Bu adam bol kebap yiyor, şırdan yiyor.
Göbek büyüyor de.
Göbek yiyor abi, bu adam çok yiyor.
Vallahi arkadaşlar köy gibisi yok. Ee, şehirde yaşam yaşam hikaye, doğal hayat. Yani süper yani.
Abi bu havayı nerede bulacaksın ya?
Ama bu bu adamlara bu adamlara sorsak şehri beğenirler. Buradan bıktık derler.
He, bu havayı nerede bulacaksın abi? Ben ayıyı boğarım, ayıyı ayıyı. He, ben ayıyı boğarım.
Bak doğal havada caramızı terliyoruz tertip.
He. He, mis gibi hava ya.
He, tut ağacın dibine oturduk.
He.
Kimdir? Kasım ayına gireceğiz, hava aynı. Yaz havası.
Abi bura Adana ya, bura böyle Sarıçam burası.
He. Ya öyle. Sarıçam evet.